İran'da insanlar çok basit şeylerini istiyorlar. Yani artık hayatımıza karışma, bu yolsuzluklardan bıktık, bilmem ne yeter, adama kayırmacılık yeter, üstümüzden çekil demek istiyorlar ve çekil diyorlar. Ve işin tuhaf yanı gençler gün geçtikçe gördüğümüz kadarıyla, alabildiğimiz veya duyabildiklerimiz kadarıyla gençleri öldürüyorlar, dövüyorlar, hapse atıyorlar, daha çoğu sokağa çıkıyor. Yani gerçekten e, İran'daki gençler sığmaz oldular kalıplarına. Şişelerini kırmak istiyorlar. Şampanyayı patlatmak istiyorlar belki de. Şişeyden o kalıba girmeyeceğiz diyorlar. Buna karşılık liderleri şu bugün bir şey söyledi. Bunlar dedi Amerika'nın, İsrail'in ve Suudi Arabistan'ın kışkırtmaları ve içimizdeki hainler dedi. Çok yabancı gelmiyor değil mi? Hı? Hainler içimizdeki. Bazılarının sözleri hiç değişmiyor. Kavramları. Çıkar söz konusu olunca hainlik çok kolay. Bakalım ne olacak göreceğiz ama İran bizi etkileyecektir. Ve hala ve hala Türkiye'deki hiçbir politikacı İran'daki gençlere destek veremiyor. <laughs> Acı bir şey. Gazeteler destek veremiyor. Acı bir şey. Kaç tane sanatçı var destek veren? Hmm, diye bakmak gerekiyor. Değil mi? Gerçekten. Peki siz destek verebiliyor musunuz? Yani nasıl verebileceğiz diyebilmek çok zor bir şey değil ama Facebook'ta, Twitter'da, TikTok'ta bunları izliyorsunuz ya. Paylaşın tekrar. Onların da bir sesi olun. Bir ses verin. Bugün siz onlara verin, yarın belki onlar da size verirler. Ama baskıya, zulme, İranlılar isyanlarını artık zirveye çıkardılar. Haklı olarak bence. Bakalım ne olacak? Peki bizde ne olur dersiniz? Olur mu bir şey? Belki bir gün. Hainlerin olmadığı, daha doğrusu içimizde hainler var diyen politikacıların olmadığı bir ülkede yaşama ümidiyle. Öpüldünüz efendim. Uzaktan ama.